Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Rusya Yunanları da vurdu. Değerli izleyenler, Yunanistan Rusya saldırıları sırasında Ukrayna'da ikamet eden on sivil Yunan'ın hayatını kaybettiğini duyurdu. Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırıları devam ediyor. İki günde iki yüze yakın sivili öldüren Rusya, sivil yerleşim yerlerindeki saldırılarını da sürdürüyor. Son olarak Yunanistan, Rusya'nın düzenlediği saldırılara dair açıklama yapmıştı. Yunanistan Başbakanlığı'nın Twitter hesabından yapılan açıklamada, Ukrayna'da ikamet eden on Yunan'ın hayatını kaybettiği vurgulandı. Açıklamada, bugün Mariupol yakınlarında Rus hava saldırılarında Yunan kökenli on masum sivil öldürüldü. Bombalamayı hemen durdurun denildi.